Derya Uluğ hafıza testinde.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sen nokta noktaları tamamlayacaksın, tamam mı?
Tamam, inşallah hatırlarım.
Biraz nokta noktayım. Biraz nokta.
Oo, neler demişimdir kim bilir.
<laughs> İlk aklına gelen ne demiş olabilirsin kendinle ilgili? Biraz nokta noktayım. Böyle S, böyle R.
Buzdolabı gibiyim. Ne? Giderli mi?
Onu bir tane ha, atarlıyım.
Atarlı giderli.
Bravo, alkış bildi sayalım. <laughs>
Hafif var canım.
Nokta nokta noktayı kimseye göstermedim.
Oh, nasıl soru bu?
<laughs> Sen söylemişsin.
Kız, <laughs> ben mi söylemişim?
<laughs> Nokta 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 kimseye göstermedim.
Neyi göstermedim?
Bir duygu, böyle bir ruh hali, bazen böyle hani değil,
Gözyaşlarımı, mutsuzluğumu,
değil
zayıf noktalarımı.
gibi ya da böyle hani atıyorum, şimdi söylersem de tam ortaya çıkacak.
Ne?
<laughs> Kırgınlıklarımı. Hala böyle misin?
Bunu ben mi demişim?
Sen de mi?
Asla hatırlamıyorum.
<laughs> İşte bunları duymak için ve bazen de aslında orada onu demedim işte baba böyle olmuştu demeniz için bu köşeyi koydum ben.
Ya çok iyi. Seni tebrik ederim çünkü.
Gel sana cevap hakkı, eğer ki çıkarsa bunu söyleyebilirsin. Beni nokta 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 kadın olarak görüyorlar.
Soğuk.
Değil, o da var. <laughs>
<laughs> Her cümleye adını koyuyorum.
Beni nokta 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 kadın olarak görüyorlar.
Nokta nokta nokta.
Hı hı.
Ne demişim acaba?
Ne demişsin acaba? Yani böyle hani şarkılarınla alakalı bir şey söylemişsin.
Ne demişim? Şarkılarımla alakalı.
Şarkılarının geneliyle alakalı bir şey söylemişsin.
Ben bunları ne zaman söylemişim? Allah'ım hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sen bunları söylemişsin. Yani Hakan Gence röportajında söylemişsin.
Hakan Gence röportajında beni
Belgelerle geliyoruz <laughs> her seferinde. Nokta nokta. Eller havaya şarkılar yapan kadın olarak görüyorlar. Dedin mi?
dedim.
Demişsin.
Demişimdir.
Peki. Kendimi hiç nokta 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 bulmadım.
Ya bu <laughs> çok açık ama bunlar her şeye.
Açık bir şey zaten.
Nokta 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 bulmadım.
Evet.
Ne konuda?
Kendimi fiziksel olarak kendimi hiç bravo aşırı seksi bir kadın olarak bulmadım demişsin.
Hiçbir zaman seksi bulmadım. Evet. Evet.
Nokta noktanın yanında asla parlayamazsın. Anında bileceksin dedim.
Tarkan'ın.
Anında bildin. Arkadaşlarım bana nokta nokta diyor. Hani böyle senin böyle var ya kliplerinde de değil.
He, donuk bakışlı.
Ne deriz o donuk bakışlılara?
Sahura kalkmış gibi. <laughs>
<laughs>
Ay.
Ne deriz o donuk bakışlara genel anlamda? Hani bir değil.
Suratsız mı? Soğuk.
Ruhsuz.
Ruhsuz. Ha evet.
Arkadaşlarım bana ruhsuz diyor.
Ruhsuz diyorlar.
Nokta.
İçeride nasıl bir yumuşaklık olduğunu bilmeden.
Ya keşfettikçe algılıyorlar.
Evet. İçeri indikçe.
Evet. Nokta noktası çok geniş olan biriyim. Nokta noktası çok geniş olan biriyim.
<laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Ay nasıl? Dur bir dakika, ne anlamda ama?
Nokta noktası ama sen de çok kopya istiyorsun ya.
Ama çok genel.
Nokta noktası çok geniş olan biriyim.
Yani anlayış,
Şarkı yazmanı mesela sana ne tetikler? Nasıl şarkı yazarsın? Nasıl insanlar şarkı yazar? Nesi geniş olan insanlar?
hayal dünyası.
Bravo Derya.
Yes, bravo. <laughs> Evet doğru.
<laughs> 1500 kopyadan sonra.
Evet hakikaten.
Sevgilim izin vermese bile nokta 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 nokta.
<laughs>
<laughs> Buna bir açıklık da getireceğim sonra.
Üç tane. Bir dakika.
Sevgilim izin vermese bile, bu bayağı manşet olmuş yalnız.
Sevgilim izin vermese bile.
Sevgilim izin vermese bile hesabı kendim öderim.
Ha, oralar ama yani şöyle bir şey var.
Gerçek mi bu?
Tabii ki de biz şimdi çok uzun zaman oldu da buna müsaade etmeseler bile ben hesap ödemeyi seven biriyim.
Hı. Evet. Asla nokta nokta giymem.
<clears throat> Leopar.
Evet, hiç de görmedik üstünde.
Evet yok.
Var mı diye ben bir bakındım özellikle. Bulsaydım şöyle şak diye koyacaktım. Asla giymemişsin. Peki devam ediyoruz. Nokta noktaya oynamak hiç bana göre değil.
Bunu hatırlıyorum. Acaba ama ne dedim?
Nokta noktaya oynamak hiç bana göre değil. Bu yığlara, yağlara, D'lere, dağlara takılma. Nokta nokta oynamak hiç bana göre değil. Ru diye söyleyemem yani. Nokta nokta oynamak hiç bana göre değil.
Ama hiç kimse kopya vermiyor bana.
O röportajları araştırıyor şu anda Google'dan ne dedim ben, ne dedim ben diye Habil onları araştırıyor.
Neyi oynamak bana göre değil?
Mağduru. Nokta nokta yapmaktan hiç hoşlanmam.
Allah'ım neler demişim.
Ev işleriyle alakalı
Ev işleriyle ütü, temizlik. Evet ama her yer çok temiz ve düzenli olsun isterim.
temizlik. Yapıyor musun temizlik evde?
Ya şimdi benim evim, ben mutfakta sürekli zaten aktifim.
Yani o sarı bezle seni görebilir miyiz? <laughs> Hı hı.
Yani her yer temiz olsun isterim, düzenli olsun isterim. Evde benim bir Fatoş ablam var, sağ olsun her şeyimizle o ilgileniyor.
Hı.
Ama onun olmadığı süreçlerde mesela pandemide falan çok sıkça yaptım. Ama yemeği de yaparım mesela, mutfağım hep tertemizdir benim sofraya otururken.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Vallahi severim.
Vallahi helal olsun.
Yemek yapmayı seviyorum ama
En son ne pişirdin?
en son ne pişirdim? Ne pişirdim? Düşünüyorum şu an. Son birkaç gündür Fatoş abla yaptığı için.
Bir kepekli mantı yaptım biliyorum. Asil tweet attı onunla ilgili. Kepekli mantı mı olur ya diye.
Ya. <laughs> Hiçbir tad almadı o çünkü ondan.
Asil bir... <laughs>
Ne yaptım ben? Geçenlerde bir yemek yaptım ya. Ya salata malata sürekli yapıyorum da şimdi Fatoş abla evde olduğu için o yapıyor yemekleri. Ya pilav yapıyorum hani sıklıkla.
Hı hı. En iddialı olduğun?
En iddialı olduğum.
Sarma.
Aa, zordan başladık.
Yaprak sarma.
Çok mu güzel yapıyor? Vallahi. Ha?
<laughs> Pilavımı seviyorlar.
Bak aktı şuradan şu anda benim yani.
Pilavımı seviyorlar.
Şöyle banacağım şimdi şöyle. Banacağım şöyle.
Patates yemeklerini güzel yaparım.
Ama yemiyorsun, yapıyorsun, yediriyorsun.
Yo, gayet yiyorum.
Bir ara zayıflığına çok taktı insanlar senin biliyorsun.
Hep takıklar.
Sanki 7/24 aç yaşıyormuşsun gibi hissediyorlar.
Ya şöyle bir şey var şimdi, hani benim ailemde kimse kilolu değil bir kere.
Hı hı.
Yani hani öyle obezite ya da hani şişman lafını çok sevmiyorum ama o şey yapıda değil.
Kilolu.
Yani o yapıda kimse değil zaten. Ailemde herkes zayıf.
Hı hı.
Benim bu arada zaman zaman kilo aldığım, aşırı yediğim, sporu komple saldığım dönemler var yani.
En kilolu hali neydi Derya Allah aşkına?
Ay Emel, <gasps> korkunç, hayır.
50? 50. 52 kilo.
Bir şey söyleyeyim sana.
50 kilo. Beni de çok şişman gösteriyor yalnız.
Okyanus.
Çok zayıf ya ekranda.
Hayır.
<laughs>
Ya ben ekranlarda hep iri çıkıyorum bu arada. Beni gören herkes şaşırıyor. <laughs>
Arkadaşlar 40 kiloda olsanız 50 kiloda olsanız illaki bir 2 kilo verilecek kilonuz oluyor yani.
Asil'le sabah akşam yemek yiyorduk ve geziyorduk. Yani gece 5'te de yemek yiyorduk. Çok çirkin bir düzenimiz vardı. Ve ben o süreçte hayatımda ilk kez 57 kiloya ulaştım.
Düşünemiyorum seni.
Yani düşünme zaten. 40 beden giyiyordum.
Düşünemiyorum. Kaç?
40.
40 beden.
Evet.
Şaka yapıyor. Ay var mı o fotoğrafların?
Evet.
Hiç yok internette falan da.
Tabii ki de yok.
Tabii ki de.
<laughs> Her yerden yok ettim.
<laughs> Derya'nın eski arkadaşlarını arayalım hemen program yayınlanana kadar bulmamız lazım o fotoğrafları.
Hayır. Ay hayır, senin tanıdıklarında da var.
Hande'yi arayalım diye.
Hayır <laughs> sakın.
<laughs>
Çok kötü o dönem, böyle yüzüm gerçekten bir topan patlıcan gibi. Ben gibi değilim zaten.
Allah Allah.
Daha çok böyle hani anneannem, hatta annem değil.
Buyurun ben Derya'nın teyzesi diye. <laughs>
Gerçekten nasıl o hale gelmişim bilmiyorum ama hani benim bedenime çok ters bir durum. Çok kötüydü.
Fazla tabii.
Ve sonra ben o kiloyu bir ayda 15 kilo verdim.
Bayağı hızlı gitmiş.
Aşk acısından o sırada. <laughs> Evet, öyle bir dönem yaşamıştık.
Asil'le mi ayrıldınız? Bir şey olursa gene Asil'i tembihleriz o zaman. Yani bir form kaybı olursa <laughs> bir form kaybı olursa Asil'i tembihleriz.
<laughs> Kilo alınca hemen bir şey ayrılık.
Evet, son hafıza testi sorumuza geliyoruz. Annem nokta nokta olmamı istediği için nokta nokta olduğumu düşünüyorum. Annem nokta nokta olmamı istediği için nokta nokta olduğumu düşünüyor.
Annem kız çocuğu olmamı çok istediği için kız çocuğu oldum.
Kız son dakikada değiştiğimi düşünüyorum da demişsin hatta.
Ya evet.
Hep erkek mi vardı? Yo, ablam var.
Hayır hayır, abim var.
Evet.
Zaten en büyüğümüz ablam var. Ama annem kendi kız kardeşi olmadığı için erkek kardeşi var.
Aha.
Kendi kız kardeşi olmadığı için ablamın bir kız kardeşi olsun çok istemiş. Ya o kadar istemiş ki her gün dua etmiş kız çocuğu olayım diye. Nitekim ben benim bir yaşındaki fotoğraflarıma bakarsanız saçı olmayan, dişi olmayan bir erkek çocuğu kıvamında olduğum için
Hı hı. Son dakika değiştim herhalde diyorsun.
kesin yani annemin Allah duasını kabul etti.
Kabul etti.
Çünkü geçenlerde ablamla konuşuyoruz. Ya senin saçların ne kadar güzel işte böyle gür gür küçüklüğünde falan. Sen çok takılma, senin küçükken de yoktu zaten dedi bana ablam. <laughs> Dedim, abla teşekkürler.
Kırmızı noktaya geçelim mi? Bak ben daha da rahatlıyorum şu anda.
Ay bu ne? Bir dakika, ben bunları görmedim.
Kırmızı noktaya geçelim mi?
Böyle bir bölüm mü vardı?
<laughs> YouTube'a da bölüm bölüm koyduğumuz için o yüzden sen bence görmemişsin bunları.
Ben bunu görmedim.
Derya Uluğ az sonra kırmızı noktada.
Hangi cümleyi?
Güzelsin, tatlısın, sevimlisin, sesin çok güzel. Aman da ne hanım kız.
Yok.
Alo Derya, neredesin?
Canım stüdyoda okumadayım. Sonra konuşalım mı? <laughs> Bunu ilk defa burada söyledim. Evet o benim, evet o benim dedi.
Dedi ki iyi ki Derya Uluğ'yum ben diye.
<laughs> Her şeyi unutabilirsiniz hakkım.
Unutabilirsiniz hakkımda ama şunu asla unutmayın.
Üretenler ölmez.
Vay.